Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'a nasıl e, video yükleyebilirsiniz onu göstereceğim. E, öncelikle YouTube'a giriş yapın. Yüklemek için, YouTube'a video yüklemek için YouTube'a girin. Evet, ben de giriyor. Önceden ben niye açmadım? Boş ver. E, şurada gördüğünüz gibi hemen zoomlayayım orayı. Ana ekran gitti, bir dakika. Heh, tamam. Ee, şuraya tıklayın. Yükle yazıyor zaten. Oraya basın. Sonra burada böyle bir şey çıkacak. İstediğiniz ayarı yapabilirsiniz. Herkese açık, liste dışı, özel, zamanlandı. Yani kendinize özel, liste dışı, yani listede olmayacak. Herkes görebilecek şekilde herkese açık. Zamanlandı, ben de bilmiyorum. Ee, yükleyecek dosyaları seçin diyor. Şöyle kırmızı oluyor. Oraya basın. Sonra istediğiniz videoyu buradan seçin. Ben rastgele bunu seçtim. Evet, olmadı. Tekrar gir. Evet, buradan videoyu seçeyim. Evet. Şimdi burada video yüklendi. Yani yüklendi, sıfır yazıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Ha, yüz yazacak orada. Pardon, yüklenmedi. Şuraya adı yazıyorsun. Adı. Adı. Şuradan ee, resmi seçebiliyorsunuz. Şu özel küçük resim nasıl konulur onu da göstereceğim başka videoda. Açıklama. Videonun açıklama kısmına istediğiniz şeyleri yazabilirsiniz. A F D, A F D, A F D yazın. Burayı ben de bilmiyorum. Şurayı. Sonra yorum yazabilirsiniz en başa. Sonra buradan Türkçe değil falan. Arapça olmasını istiyorsunuz. Mesela Arap izliyor. Ee, alt yazı ekleyebilirsiniz. Buradan kayıt tarihi bugün diyeceksiniz. Şuradan. Sonra videonuz ne amaçlaysa, ya ben seçmeyeceğim şimdi. Sonra sonra tamamlandı diyor. İşlem tamamlandı diyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi yayınla diyeceksiniz. Sonra videonuz YouTube'a yüklenecek. Bu videoyu izlediğiniz için e, er, teşekkür ederim. Yani siz hem öğrendiniz hem de gördünüz. Ee, şu özel küçük resmi anlatacağım başka videoda dediğim gibi. Ee, anlattığım zaman da outro'ya koyarım belki unutmazsam. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Gadget.